Hepinize merhaba. Bu videoda size boyutu çok küçük ama mucizevi işler yapan tiroidin arkasında bulunan paratiroid bezlerden ve hastalıklarından bahsedeceğim. Paratiroid bezler hepimizde en az dört tane olarak bulunuyor. Bazı insanlarda beş altı tane de olabilir. yirmi miligram ağırlığında bir mercimek, normal paratiroid mercimek tanesi büyüklüğünde e, paratiroid bez. Ne yapıyor? P T H denilen parathormonu sentezliyor. Parathormon kalsiyumu dengesini ayarlıyor. Kemiklerden kana geçmesini, kandan kemiğe geçmesini, e, vücuttaki e, mide, bağırsak, beyin, kemik olmak üzere ve böbrek bütün organlarla ilişkisi olan o minicik paratiroid bezler. Paratiroid hastalıkları, primer hiperparatiroidi dediğimiz ve paratiroid adenomuna bağlı olduğu zaman ameliyat gerektiren hastalıklarda önce laboratuvar olarak bu hastalığın tanısını çok düzgün bir şekilde koymak gerekiyor. Çünkü D vitamini eksikliğinde de parathormon ve kalsiyum yükselebilir. Bunun mutlaka ayırıcı tanısının laboratuvar olarak yapılması lazım. Burada fosfor da önemlidir. Fosfor genellikle düşük olur. yirmi dört saatlik idrar kalsiyumu genellikle yüksek olur. Yani kalsiyum ve parathormonun yüksekliğine bağlı olarak. Laboratuvar tanıyı koyduktan sonra ikinci önemli iş görüntülemenin yapılmasıdır. Şimdi günümüzde çok ileri düzeyde ultrasonlar var. O nedenle deneyimli bir radyolog veya ultrasonu kim yapıyorsa o kişi paratiroid bezin olabileceği yerlerde adenom varsa bulabilir. Ultrason bu adenomu bulduktan sonra tetkikleri ilerletmeye çok gerek yoktur eğer radyoloğa çok güveniyorsa cerrah. Ama ben biraz işi sağlama almak için kendi yaygınlaştırdığım yöntem olan washout dediğimiz içine iğneyle girip biyopsi yapar gibi oradan hücre çekip serumla yıkayıp bu hücreyi e, bu materyalden parathormon baktırıyorum ve parathormon işte iki bin, üç bin, beş bin gibi değerler e, veriyor. Bunun anlamı nedir? O iğne batırılan lezyonun kesinlikle paratiroid olduğunu kanıtlamış olur. Ameliyata da yakın dönemde bunu yaptığımız için ameliyat sırasında o bezin bulunması çok daha e, kolay oluyor. Süreyi de kısaltmış oluyor.
Ultrasonda görünmüyor ise dört boyutlu tomografi, sintigrafi gibi diğer tetkiklere geçmek gerekiyor. Yani e, görüntülemede paratiroidi bulamayınca açayım ben boyna bakayım, arayayım demek bu dönem için çok doğru değil. bin dokuz yüz ellili yıllarda en iyi paratiroid görüntülemesi deneyimli bir endokrin cerrahı bulmaktır diye kitaplarda yazsa da tabii ki o dönemlerde ultrason bile yoktu. Ee, ama şimdi çok yüksek çözünürlüklü ultrasonlar, dört boyutlu tomografiler, işte SPECT şeklinde e, sintigrafiler olduğu için bu tetkikleri sonuna kadar kullanmak, e, bazen lezyon çok küçük olduğu zaman tabii görüntülemelerde e, bulunmayabilir. Çok zorda kalınmadıkça açıp boyunu ben bakarım bulurum şeklinde bir e, yaklaşımdan biraz uzak kalmak lazım. Çünkü çok ince kesitli ve çok yüksek çözünürlüklü e, on, şeylerde, görüntülemelerde bulunmayan bir paratiroidi çıplak gözle bulmak yüzde on olmayabilir. Yine yüzde doksan bir ameliyat başarısı sağlanır ama yüzde on da e, başarısızlık önemli bir orandır. Çünkü e, bulamayıp boynu kapattığınız zaman ikincil girişimlerde çok e, yapışık olacağı için cerrahiyi çok daha fazla zorlayacaktır. E, hastanın durumuna göre, kalsiyum düzeyine göre eğer beklenebiliyorsa bir süre bekleyip altı ayda bir görüntülemeyi tekrarlayıp lezyon büyüdüğü zaman bu lezyon ortaya çıkarılabilir. Paratiroid ameliyatları lokalizasyon yapıldığı zaman, garantili bir şekilde washout'ta yapıldığı zaman zor ameliyatlar değildir. Ama gerekli ameliyat hazırlığı yapılmadan girildiğinde cerrahı beş saat bile uğraştırabilir. Gördüğünüz hem her sarı renkli yapıyı paratiroid zannedersiniz. Çıldırtıcı bir durum alır ameliyat. O nedenle paratiroid ameliyatı öncesi mutlaka hazırlığın e, bu şekilde yapılması hasta açısından da cerrah açısından da e, çok çok önemlidir, rahatlatıcıdır. Bu videoda size paratiroid bezler ve paratiroid hastalıkları ile ilgili bilgileri anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.